Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Kerbal Space Program kariyerde devam ediyoruz. Yine burada bir sözleşmemiz vardı. Takım uyduları fırlatıyorduk. Aynı roketle aynı uyduları üçerli olarak fırlatmaya devam ediyoruz. Tek bir yörüngede, tek eğiklikteki bir yörünge takımında üç adet uydumuz oluyordu. Şimdi bu bölümde yine fırlatacağız ekstradan. E, bu bölümde bir de farklı bir eğiklikte fırlattığımız için kırk beş derece kuzeye doğru fırlatıyoruz. Ee, yani kuzey doğuya doğru fırlatıyoruz kırk beş derece şeklinde. Ve e, farklı bir eğiklikten tekrar booster'ı geri döndürmeye çalışacağız. Bakalım becerebilecek miyiz? Ayrıyetten de bu sefer uyduların yörüngeye fırlatıldıktan sonra kendi düzenlemelerini e, nasıl yapıyorlar onu göstereceğim. Yani istediğimiz e, periyotlarda ve eş yörüngede nasıl döndürebiliriz, şey, e, düzenleyebiliriz yani yörüngeleri, onu göstereceğim. Evet, yükselmeye devam ediyoruz. Bu arada Blue Origin New Glenn roketi statik testini başarılı bir şekilde yaptı. Hotwire testini, ateşlemesini. Yani dikey bir şekilde üst aşamasıyla entegre bir şekilde yedi motorunu B, B E yedi motorlarını şey yaptı, ateşledi. B yedi motorları da bu arada bu arada kardeşim Hakan Çalhanoğlu falan. Neyse. <laughs> Hangi videoya referans yaptığımı anladınız herhalde. Yorumlara yazın. Devamını getirmeyeceğim çünkü. Ee, neyse, e, bu Vulcan Centaur'daki iki adet iki adet mi vardı? İki adet vardı sanırım. Ama tabii o reusable değil. Ve en baştan iki adet B yedi motoru var ve ekstradan şeyler de var. Yan katı iticiler de var. Centaur öyle uçtu zaten, iki kere uçtu. İkincisinde bir katı yakıtların birinin motoru arızalıydı ama ona rağmen yörüngeyi tamamladı. Neyse, şimdi biz şeyimize gelelim. Kendi olayımıza gelelim. Bu arada sol tarafta orbit inclination, yani yörünge e, eğimini kırk beş olarak işaretlediğim için MechJeb'le yörünge fırlatmayı yaptık. Şimdi e, şeyi kaldırdık. Yük kabuğunu kaldırdık. Söktük. Kameralar, başka kameramız da var gördüğünüz. Şimdi booster'a dönüyoruz. Booster'da bir iniş deneyeceğiz. Şöyle hemen R M, şey, F M R S modumuzla booster'la ayrıldığımız zamana geldik. Şimdi bu geri dönme yapmasını e, MechJeb biraz karıştırıyor. Ben bunu son zamanlarda hiç kullanamıyorum. O yüzden hep manuel yapıyorum. Alıştım da aslında. Ya tabii her zaman isabetli olmuyor. Biraz e, şimdi yakıt kalmaz diye biraz da erken bıraktım. Yani biraz kısa düşebiliriz, suya düşebileceğiz gibi gözüküyor ama en azından ne kadar yakın eğer şey yaparsak, base'e yakın indirirsek roketi o kadar para iade oluyor bu modda.
Ve bayağı yakınız aslında ama denize ineceğiz maalesef. Olsun, para büyük oranda geri dönecek. Ne kadar yakın indirirseniz o kadar para geri dönüyor. Şöyle bir de kontrol edeyim. Yere, suya çok makul hızda iniş yaptı. Güzel bir iniş oldu. Ben başarılı kabul ediyorum. Şimdi uydularımızı yörüngede düzenlemeye başlayacağız. Asıl videonun büyük kısmı burada geçecek. Şimdi daha önceki takım uydularımız şu beyaz yörüngede. Şu an biz de e, aynı irtifada ama farklı eğiklikte bir takım uydu bırakacağız. Bu arada paralar, e, o roket kurtarıldı. Tekrardan kullanıma hazırlanıyor. Gemilerle işte base'e götürülecek, işlenecek. E, onarımlar yapılacak, gerekli onarımlar. Bir uyduyu saydık, saldık. Bu arada burada yanlış bir şey yaptım. Normalde e, periapsis, yani apa tek bir yanı beş yüze çekmem lazım. Yani hedef yörüngenin irtifanı. Sonra e, örneğin iki üç yörüngede bir de uyduyu ayırıp o beş yüz yörüngeden yakma yapıp beş yüze beş yüze eşitlemek lazım. Şimdi karışık gibi geldi. Yani bu, bu bölümde şey gibi oldu. Bir park yörüngesine çıkarıyor otobüs ve uydu var kendi yörüngesine kendi devam ediyor gibi düşünelim. Şimdilik böyle olsun. Şöyle beş yüze beş yüz yörünge ayarladım. İlkini rastgele bir zamanda fırlat, şey yakmasını yapabiliriz. Sıkıntı yok. Şöyle güneş panelini açalım. Daha hızlı sürsün. Şey, daha uzun kaybolmasın yani. Niye kaybolmasın? Elektrik bitmesine şimdi oldu. Şimdi yakmasını yaptık. Kaça kaç? beş yüze beş yüz yörüngeye yani yaklaşık olarak oturduk. Şimdi o R-, F M R S'yi kapattık. Artık reusable bir olayımız kalmadı. Rocket Booster'ı e, geri dön, geri çevrildi. Şimdi ikinci uydumuzu ayıracağız. Sonra da bu arada tagımızı, otobüsümüzü geri dünyaya indireceğiz yine. Pis. Çöp bırakmayacağız uyduda. Pis. Pis diyorum sanki böyle şey gibi. Kirlilik gibi. Ya gerçi aynen kirli. Uzay kirliliği. Şimdi bunu da yine aynı şekilde yapacağız. Hepsini tek tek yapıyoruz. İkinci uydumuzu da yörüngeye koyuyoruz. Yani burada da hiçbir hesaplama yapmadım arkadaşlar bu arada. Yani hiçbir hesaplama yapmadan nasıl yönetiyorum bu işleri, bunu göstermek istedim sizlere.
Şimdi ikinci uydumuzu da bıraktık. Sonuncuyu da bırakacağız. Şimdi üçüncü uyduda bir olay var düzenlememiz gereken. Bu arada bunun elektriği bitmiş biz diğerlerini yapana kadar. Şöyle hemen hileyle paneller açacak kadar açtım. Yani daha önce açmamız lazım da idare edelim. Neyse bu arada e, otobüsü de tam uyduyu bırakırken geriye retrograde yapmasını yapmıştım. Doğrudan dünyaya doğru düştü yani. Nereye düşürdüğümüz çok önemli yani. Roleplay'den onu bir deniz Hint okyanusuna düşecek şekilde. Yan, yani yanacak zaten atmosferde de, yanmayan kısımları da Hint okyanusu da yanıyormuş gibi, şey, düşüyormuş gibi düşünelim. Şimdi yörüngemizi ayarlıyoruz. Bu arada MechJeb'de iki tane manevra planlayıp sonra Maneuver Planner düğmesindeki e, Execute All manevralar derseniz sırayla ikisini de yapar. Bu arada yörünge oldu. Hepsi beş yüze beş yüz yörüngedeler. Tabi e, şimdi göreceğiz birazdan. Tam e, üçgen sıralamada olmadı. Şimdi biraz inceleyelim. Aralarındaki uzaklık yani çok yakın oldu. Bir kısım çok boş kaldı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu düzenlemek için örneğin birinin hızın geride olmasını istiyorsunuz. Onun yörüngesini büyük yapın. Şimdi genişten aldığı her yörüngede geride kalacak. Bakın izliyoruz. Böyle iyice geride kalıyor. Tabii aslında burada biraz daha bekleyebilirmişiz. Ben acele ediyorum. iki üç yörünge, iki yörünge daha bekleyebilirmişiz. iki tur. Ama hemen kısaltıyorum aslında. Dediğim gibi bir veya iki yörünge daha bekleseydik daha iyi olacaktı. Neyse bakalım nasıl bir yörünge olacak. Böyle bunlarla oynamak lazım aslında. Yani pratikte görmek lazım. Şu yörüngenizi eşlediğinizde, eşlediğimizde dedim yani eski haline getirdik aslında. Şu an ya burada beni aslında yanıltan şeylerden biri. Şimdi şu an çok iyi oldu. Şunu biraz e, hızlandırırsak çok iyi olur. Bu hızlandırırsak tam üçgene yakın bir şey elde edeceğiz. Şimdi burada benim aklım karışıyor tabii. Oyun oynarken başka şeylerle de uğraştığım için. Ee, ben bunu hızlansın diye dar yörüngeye çektim arkadaşlar. Sonra kafam karışıyor. Yo, dar yörüngeye çekmişim, tamam. Sonra sanırım istediğim gibi olmuyor. Yanlışlıkla bozuyorum. Bir de bug oluyor bir yerde. Şimdi onu göreceksiniz. Yani kayıyor mu bir şey? MechJeb çalışırken aynı anda manevra noduyla uğraştığım için, çalışırken dedim ya, manevrayı yakmaya çalışırken ben değiştirmeye çalıştığım için yanlışlıkla manevra büyüdü. Şimdi göreceksiniz birazdan. Şimdi olmadı. Bak şu orada oldu. Yanlışlıkla bir nokta iki milyon kilometreye yörüngeyi yükselttim. Bu da çok geniş bir yörünge olduğu için çok geride kalacak.
Neyse, o geniş yörüngeyi bir tur sonra toparlasa nasıl olacak bakalım. Biraz hatadan dolayı telaş da yaptım. Şimdi yakıt da sınırlı. Biz eski yörün-, yörüngesine çevirelim de sonra küçük küçük yakmalarla onu düzenleriz diye düşündüm. Şu an eski yörüngesine girmesini istiyorum sadece. Hemen bir düzenleme yaptım tam beş yüze beş yüz olması için. Şuradan da bir yakma yaptık. Ve eski yörüngesine sahip oldu ama yan yana neredeyse randevu yap-, yapıyormuşuz. Yani istemediğimiz bir şey oldu. Ya birbirlerinden olabildiğince uzak ve eşit uzaklıkta olmasını istiyoruz. Şimdi o yüzden bunu hızlandırmak için yörüngesini küçülteceğim. Küçülttük. Şimdi bu dardan geçtiği her zaman daha hızlı gidecek. Zamana göre yani. Öyle düşünün. Şimdi hızı artıyor, evet. Yörünge, yani ya-, şu an <laughs> hızımızı yavaşlatarak yörüngemiz de düştüğü için aslında hızımız artıyor. Öyle şimdi böyle bir esprisi vardı bu ama gerçek yani. Yörünge hızlanmak istiyorsanız yavaşlıyorsunuz. Çünkü yörüngeniz küçülüyor ve hızlanıyorsunuz. İlginç ama böyle. Orada yörünge mekanikleri böyle çalışıyor. Hızlanmak için yavaşlayacaksınız. Şey gibi oluyor bu. Bu arada çok hızlandırdık. Ne oldu ne oldu kaçırdım. Biraz fazladan olmuş olabilir. Ee, biraz geniş bir yörünge yapmamız lazım. Fazla yanlış bir manevra yaptık. Yok. Ee, bir ayarlayamadım yani. Çok kaçıyor. Yani bu kadar. Heh, şöyle arada bir şey. Böyle eşlersek. Neyse, olduğu kadar diyelim. Şimdi bununla çok yakıt harcadık. Diğer uydularla eşlemeye çalışırız. Eğer yine o hatalı olursa. Ama bakıyorum. Evet, yani biraz daha iyi gibi oldu. Sağ tarafta çok yarım, e, yarım çember boş kaldı gibi ama yine üçgene yakın oldu. Çeşitkenar üçgen tabi. Bir kısmı çok büyük oldu, o sıkıntı. Neyse, şöyle bir ağımız oluşturmaya başladı yavaştan. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlara yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.